Hepinize merhaba kıymetli dostlar. Türkiye ve dünya'dan son dakika gelişmeleriyle tekrar sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Türkiye'nin hamleleri Ankara karşıtı ülkelere geri adım attırdı. Türkiye'nin İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği konusundaki tutumu ve Rusya-Ukrayna savaşında oynadığı kritik rol Ankara'ya karşı hamleler yapan ülkelere geri adım attırdı. Tavır değişikliğine giden müttefik ülkeler Türkiye'ye karşı uygulanan silah ambargolarını bir bir kaldırıyor. Son olarak NATO üyesi olmak için Türkiye'nin kararını bekleyen İsveç'ten geri adım geldi. İsveç, Türkiye'ye silah ihracatı yapabiliriz açıklamasını yaptı. Fransa-İtalya ortaklığıyla geliştirilen Eurosam SAMP-T hava savunma sistemi sürecine ise Türkiye yeniden dahil oluyor. Ankara'nın ABD'den talep ettiği 40 adet F-16 ve 80 adet F-16 modernizasyon kiti içinse ABD tarafı yeşil ışık yapmış durumda. Fransa, İtalya ve ABD'nin yanı sıra İngiltere'de savunma sanayinde Türkiye'ye yönelik kısıtlamaları kaldırdığını açıkladı. Savunma kısıtlamalarından bir tanesi de Türkiye'nin ilk milli muharip uçağının motoruna yönelik oldu. Bu kapsamda milli muharip uçağın yerli motoru hazır olana kadar motorunun İngiliz Rolls-Royce şirketiyle ortaklaşa üretilmesi planlanıyor. Öte yandan Almanya ve Kanada'yla da savunma sanayi alanında benzer bir süreç işliyor. Almanya 2017 yılından bu yana aralarında Altay tankı motorunun da bulunduğu obüs bataryaları, yedek parçalar ve birçok askeri teçhizatın Türkiye'ye ihracat edilmesine örtülü ambargo uyguluyor. Askeri malzemelerin ihracat izinlerinde sorun çıkartan ve bilinçli olarak geciktiren Berlin'in tavır değişikliğine gittiğini belirten diplomatik kaynaklar, önümüzdeki süreçte bu kısıtlamaların tümüyle kaldırılacağına işaret ediyor. Kaynaklar ayrıca Kanada'nın da aynı şekilde savunma alanındaki ihracat kısıtlamasını kaldıracağını belirtiyorlar.